Şunu öncelikle altını çizerek belirtelim. Yani bizler çevre gönüllüsü, doğayı seven, sağlıklı bir ortamda yaşamak isteyen kişi olarak millet bahçesi türü yapılaşmalara karşı olmamız beklenemez. Yani öyle millet bahçesi fikrine karşı değiliz ama birçok noktada olduğu gibi seçilen yerin konusunda itirazlarımız var. Bu noktada itiraz ediyoruz. Yani ister küresel ısınma diyelim, istersek iklim değişikliği diyelim. Önümüzde bir gıda krizi bizi bekliyor. Zaten görüyoruz marketlere gittiğimizde fiyatların nasıl arttığını ve kimi uzmanlara göre önümüzdeki yıllarda durum çok daha kötüleşecek. Böyle bir gelecek bizi beklerken çok değerli, çok yani birinci kalite tarım topraklarının böyle millet bahçesiymiş, yürüyüş yollarıymış, ne bileyim kafelermiş, bu tür alanlar için kullanılmasına doğrusu gönlümüz izin vermiyor. Bundan dolayı bu mücadeleyi veriyoruz. Açıkladıklarına göre bu alan için 31 milyon TL harcanacak. Eğer 31 milyon TL'yi millet bahçesi yapmak yerine burada bir takım bitkilerin, sebzelerin, meyvelerin yetiştirilmesi ya da araştırma arazisinin geliştirilmesi için kullanılsa sanırım Yalova'da birçok kişi sağlıklı gıdaya uygun fiyatlarla erişme imkanına sahip olabilirdi. Ama biz bu parayı eğlenelim, gülelim, neşeli vakit geçirelim diye bir bahçeye harcıyoruz. Bu projeyi savunan birçok insanın tezi, ya burası atıl duruyor, harabe gibi, içkiciler kullanıyor. Bu tür gerekçelere dayandırılıyor. Bunun böyle olmadığını, bu alanın ne için ayrıldığını sanırım Emin Bey'den daha iyi açıklayacak insan olamaz. Buranın gen bahçesi olduğunu, buradaki korunması gereken bitkilerin olduğunu bize en iyi açıklayacak kişi Emin Bey'dir. Bir de kısaca hukuksal süreçten bahsedelim. Şimdi Millet Bahçesi yapımına karşı bir dava açıldı, mahkeme sürüyor. Gelen bilirkişi bizleri %100 haklı buldu. Bu toprakların çok değerli olduğunu, kesinlikle dokunulmaması gerektiğini, tarım için kullanılması gerektiğini altını çizerek belirtti ve raporu mahkemeye sundu. Ama mahkeme hala işi sürüncemede tutuyor, bir ilerleme yok.
Teşekkür ederim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben çok kısa kendimden bahsedeyim. Arkadaşlar ben 1981 yılında Aşağı yukarı ilk görev yeri olarak, ikinci görevim ama 22 aylık Bursa'da görev yaptım. İkinci görev yerim Atatürk Bahçe Kültürü Merkez Araştırma Enstitüsü oldu. 2012 yılında emekli oldum. Bu kurumda her aşamada görev yaptım. Araştırıcı olarak görev yaptım, bölüm başkanı olarak görev yaptım, müdür yardımcılığı yaptım. Müdür olarak son 10 yılı müdür yardımcılığı ve müdürlükle geçti ve 2012 yılında emekli oldum. Şimdi bu kısa kendimden bahsettikten sonra bir de araştırma enstitüsünün tarihçesiyle ilgili sizi çok kısa bilgilendireyim. Atatürk Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk çiftçisine modern tarım tekniklerini uygulatmak üzere ülkenin farklı yerlerinde çiftlikler oluşturmuş. Bunları kendi parasıyla satın alıp daha sonra ölmeden önce de millete bağışlamış. Burada da hepinizin bildiği gibi iki tane çiftlik var. Biri millet çiftliği, yani araştırma enstitüsünün arazisinin olduğu kısım. Bir de Baltacı çiftliği. Baltacı çiftliği de bizim TİGEM olarak bildiğimiz alan. Şimdi bu alanlar Atatürk zamanında işte modern tarım tekniklerinin uygulanması için kullanılmış. Türk çiftçisine bunlar yön vermeye çalışılmış ve ölmeden önce de hazineye bağışlanmış tarımsal faaliyetlerde bulunmak üzere. Bütün Türkiye'deki şeyleri bu şekilde bağışlamış Atatürk. Şimdi 1961 yılında bir enstitü kurulmasına karar veriliyor ve bu enstitü yeri olarak da bu Millet Bahçesi'nin olduğu alan, yani şu andaki araştırma enstitüsünün olduğu alan, Bakanlar Kurulu kararıyla 1331 dekar alan araştırma enstitüsü kurulmak amacıyla Tarım Bakanlığı'na tahsis ediliyor arkadaşlar. Şimdi 1961 yılında faaliyete başlayan bu enstitü bu sene 60. yılı, 60 yıl içerisinde Türk tarımına çok büyük katkılar sağladı. Belki Yalova olarak bunun farkında değiliz ama ben içinde çalışan biri olarak çok iyi biliyorum. Hem ulusal çapta hem uluslararası çapta Atatürk Bahçe Kültürü Merkez Araştırma Enstitüsü'nü tanımayan bir araştırma kuruluşu yoktur. Üniversitelerle işbirliğimiz vardır. Dolayısıyla güzel çalışmalar yapılıyor. Yeni çeşitler geliştiriliyor. Yeni çeşitler Türkiye'ye getiriliyor. İşte bunlardan bir tanesi kivi, aronya gibi. Geliştirdiğimiz çeşitler mesela şu anda Millet Bahçesi yapılmak istenen alanda yaklaşık 15 yıl süren çalışmalar sonunda orada önce üzüm bağı vardı. 2020 yılının Nisan ayı, Mayıs ayı sonlarında bir yazı geçti elime. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na tahsisle ilgili. Bu yazıyı gördükten sonra hem siyasi partilere hem buradaki sivil toplum kuruluşlarına Bu konuyu ilettim ve bunun olmaması gerektiği konusunda bir çaba göstermeye başladık. Ve gelinen nokta işte bu süreç böyle belli şeylerle devam ediyor. Şimdi burası arkadaşlar bir sefer 1989 yılında Danıştay'ın vermiş olduğu bir karar var. Bu emsal bir karardır. Buranın araştırma enstitüsünde kalması kamu yararınadır diye bir kararı var. Hakim Bey'in bahsettiği gibi kaç tarihte gelmişti bilirkişi? 31.05.2021 tarihli bilirkişi heyeti geldi. Bilirkişi heyetinin yanında biz de vardık. Ben de orada konuşma şansı buldum. Ve bilirkişi raporu dört dörtlük. Gerçekten oturup ben yazsaydım bu kadar güzel bir rapor yazamazdım. Her yönüyle dört dörtlük ve kesinlikle olmaz diyor. Şimdi Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü, yani Araştırma Enstitüsü'nün bağlı olduğu, Tarım Bakanlığı'na bağlı olduğu Genel Müdürlük, buranın araştırma enstitüsünde kalması gerekir diye olumsuz görüş bildirmesine rağmen burası verildi. Orası daha önceden Atatürk zamanında tapusu zeytinlikti arkadaşlar. Zeytinlik vasfı değiştirildi. Türkiye'de zeytinlik vasfı öyle kolay kolay değişmez arkadaşlar. Zeytinlik komisyonunda bulunan arkadaşımız da burada, Hüseyin Bey. Bir yerin eğer tapuda zeytinlik ise üzerinde zeytin olup olmaması önemli değil ki burada vardı. Kayıtlarda da var, mahkeme kayıtlarında da, Zeytinlik komisyon kararında da var. Eğer zeytinlik vasfı ise üzerinde zeytin olmasa bile yine zeytinlik vasfı devam eder. Ama üzerinde zeytin olan yer eğer zeytinlik olarak işlenmemişse tapuya, o da zeytinlik vasfındadır ve orada herhangi bir işlem yapılmaz. Dolayısıyla bu sahillerde gördüğümüz alanlar eğer bugün korunabiliyorsa zeytincilik yasasıyla korunuyor. Zeytincilik yasasından çıkartarak bu korumayı bir defa öncelikle bertaraf ettiler. Sonra işte genel müdürlüğün görüşüne rağmen buranın millet bahçesi olması için kurum görüşü uygun olarak verildi ve bir şey başladı, faaliyet başladı ama faaliyetin başlaması için bize yasal sürecin bitmesi lazım. Ben aynı zamanda Toprak Koruma Kurulu'nun tema temsilcisiyim. Alternatif alan getirmediler arkadaşlar. Birinci sınıf tarım alanlarının tarım dışına çıkartılması için mutlaka alternatif alan sunulması gerekir. Öyle bir alan da getirilmedi. Sanki Yalova'da hiçbir yer yok, sadece orası varmış gibi. Ben kurulda söyledim, Etibank tesisleri boş duruyor dedim. Yani ille millet bahçesi yapılacaksa yapılsın. Hatta şunu da dedim, hepiniz şahitsiniz buna. Yalova'nın en güzel yeri otopark oldu arkadaşlar. Sahil kesimi, arabalar oradan denizi seyrediyor, biz de arabaları seyrediyoruz. Yani böyle bir mantıkla biz getirip oraya otopark yapıyoruz. Birinci sınıf tarım alanına. Şimdi 1,5 metre kazı yaptılar orada. Havuz mu yapacaklarmış, neymiş? Allah sizi inandırsın. Üstteki toprak neyse alttaki 1,5 metre sonraki toprak da aynı orada. Hiçbir değişiklik yok. Yani buradan daha iyi birinci sınıf tarım arazisi bulmak mümkün değil.
Dolayısıyla burada bizim bilemediğimiz bir şey gidiyor. Yani böyle bir mantık kabul etmeyen ya da hukuken uygun olmayan işler devam ediyor. Ergüler Bey de burada oranın şeyle ilgili o daha iyi bilir şehircilik açısından. Plan değişikliği söz konusu değil. Yani plana işlenmesi lazım bunun. O alanın tarım dışına çıkartılması lazım. Kuruldan geçti bu karar kıl payıyla. Bakanlığın onay vermesi lazım. Henüz daha orası tamamlanmadı. Ve üzerinde plan araştırma enstitüsünün arazisi yaklaşık başlangıçta 1331 dekardı araştırma enstitüsüne verilen. İşte dört yoldan, hastanenin kavşağından, hastane yeri falan derken şu anda 1200 dekar civarında bir alan var. Bu 1200 dekar alanı verimli kullanabilmesi için münave yapmak zorunda ve yer değiştirmek zorunda. Biraz önce dedim ki orada bağ vardı. O bağlar eskidi, söküldü, işlevini bitirdi. Yerine genetik kaynaklar getirildi. Şu anda 942 tane meyve gen kaynağı var orada arkadaşlar. Yani eski tedavülden kalkmış ne kadar bitki varsa araştırma enstitüleri tarafından bunlar muhafaza edilir. Niye muhafaza edilir bunlar? Çünkü ticari değer olmadığı için köylü bunları söküp atabilir, koruma altına almayabilir ama enstitülerde bunlar koruma görevi verilmiştir. İki yerde korunur. Birinci derecede sorumluluk olan yer vardır, bir de ikinci derecede sorumluluk olan yer vardır. Şimdi bazı meyve türlerinde biz birinci derecede sorumluyuz. Bazı meyve türlerinde Eğirdir Araştırma Enstitüsü birinci derecede sorumludur. Ama birinci derece sorumlulukla ikinci derece sorumluluk arasında herhangi bir fark yoktur. Aklınıza bir şey gelmesin. Çünkü o gen kaynaklarına ola ki yangın olur, bir şey olur. Onlar orada yok olursa bunların bir paraleli de başka bir enstitü olduğu kesinlikle orada koruma altında olduğu bilinir ve en kısa zamanda o yok olanlar hemen öbür tarafa ilave edilir. Bitkiler iki şekilde gen kaynaklarını muhafaza edilir. Tohumla üretilenler sebzeler, sebze tohumu olarak saklanır. Onlar zamanla çimlenme gücünü kaybetmesin diye 3-5 yılda bir her bitkinin kendine göre has özellikleri vardır. Orada ekilir, oradan tekrar tohum elde edilir. O yeni tohumlar saklanır. Fidanlar da meyve fidan olarak saklanır. Yani ağaç olarak saklanır. Şimdi orada Bilirkişi heyetinin önünde de bu konu gündeme geldi. Şeyde de gündeme geldi. Toprak Koruma Kurulu'nda. Projede şu var arkadaşlar. Soğuk hava deposu ve satış yeri. Sordum ben Çevre Şehircilik İl Müdürü'ne. Burada rahatlıkla söyleyebilirim. Bunlar konuşulduğu için söylüyorum. Dedim ki buradaki ben şeyi anlamadım dedim. Soğuk hava deposunu ve satış yerine. Buradaki dedi meyve bahçelerini biz koruyacağız. Koruduğumuz meyve alanı, oradan topladıklarımızı biz soğuk depoya koyacağız, onları da satacağız dedi. Ben de aynen şunu dedim, dersinizde iyi çalışmamışsınız. Bunlar her ağaçtan 3 tane var arkadaşlar.
O üç ağaç hepsi birbirinden farklıdır. Yani bizim bildiğimiz Starking, Golden, işte Pink Lady gibi çeşitler değil bunlar. Ticari değeri olmayan ama genetik kaynak olarak bizim muhafaza altına aldığımız çeşitler. Bunların kimisi erkencidir, kimi geççidir. Kimi yeşildir, kimi kırmızıdır, kimi ekşidir, kimi tatlıdır, kimi küçüktür. Dolayısıyla bunların ticari değeri yoktur. Buradan elde edeceğiniz ürünü siz soğuk hava deposuna koyup satamazsınız. Bunun bir şeyi anlamı olmaz. Zaten halka açık yerde de ne Ar-Ge çalışması olur. Yani orada eğer o devam edecekse yarın bir o dallar kırıldığında, ağaçlar söküldüğünde veya çoluk çocuğun oraya girdiğini düşünebiliyor musunuz? Araştırma enstitüsü niye terör içerisinde arkadaşlar? Orada bir Ar-Ge faaliyeti yürütülüyor. Dışarıdan müdahaleye açık değil. Olursa o Ar-Ge faaliyetleri zarar görür. Onun için biz oraları koruma altına aldık. Bir kurumu yok ederek yeni bir şey elde ediyorsanız bunun bir anlamı yok. Siz ille yapacaksanız Millet Bahçesi'ni çok farklı alanlar bulunabilir. Niye burayla ilgili bu şeyi yok etmeye çalışıyoruz? Getiriyoruz ön tarafına cami yapıyoruz. 6 tane lojman yıkıldı arkadaşlar. Bu araştırma enstitüsünde çalışan arkadaşlarımızın burada enstitü içerisinde olması gerekir. Lojmanda ben 34 yıl çalıştım. Gece gündüz yoktur. Aranızda herhangi bir şey olduğu zaman evde hemen çıkıp gidip müdahale etmek gerekir. Dolayısıyla lojmanlar onun için önemlidir.
Yalova için <clears throat> son derece değerli bir arazinin hukuksuz yöntemlerle yasalara aykırı olarak el konulması, adeta gasp edilmesi, Tarım ve Orman Bakanlığı'na yıllar öncesinden tahsis edilmiş bir arazinin, Atatürk'ün de mirası diye tanımlayabileceğimiz bir arazinin, Emin Bey anlattı.
Yarın geliriz. Merak etme. Tamam görüşürüz. Yarın geliriz.
Çok değerli bir fonksiyonu olan, misyonu olan bir arazinin hukuksuz yöntemlerle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bir oldu bittiye getirilerek tahsis edilmesi ve Millet Bahçesi adıyla oradaki zeytin ağaçlarının sökülmesi, gen bahçesinin, gen kaynaklarının tarumar edilmesi çok hüzünlü, çok acı bir tablo. Ben hukukçu olarak naçizane şuna dikkat çekebilirim. Bu dava Bursa 2. İdare Mahkemesi 2020'ye 493 esas numarasıyla yürütmeyi durdurma istemli olarak açıldı. İdare yargılamada yürütmeyi durdurma talebinin özelliği şudur. İdarenin hukuka aykırı olduğu düşünülen, hukuka aykırı iddiasında olduğumuz bir işlemi ya da eylemi var ise idare mahkemesine yürütmeyi durdurma istemli olarak davamızı açarız ki dava sonuna kadar o işlemin, o eylemin zarar vermesi önlensin, mahkeme dur desin, dava sonunda idareye ancak haklıysan işlemine devam edebilirsin demesi. Yürütmeyi durdurma istemli dava açıldı. Bilirkişi raporu da gerçekten davacılar arasında Ziraat Mühendisleri Odası var, Mimarlar Odası var ve bu platformdan birkaç arkadaşımız Yalova yurttaşı olması hasebiyle davacı sıfatıyla açtıkları bir dava. Bilirkişi raporu davacıların taleplerini haklı bulacak ölçüde çok değerli bir rapor verdi ve yürütmeyi durdurma istemi kabul edildi. Fakat idarenin itirazıyla yürütmeyi durdurma kararı geriye alındı ve şu anda dava devam ediyor. Yürütmeyi durdurmasız olarak devam ediyor. Buna rağmen gerçekten de yangından mal kaçırırcasına o arazi şu anda tahrip ediliyor. İnşaat araçları çalışmaya devam ediyor. Her geçen dakika çok geç olacak ve maalesef burada bir avuç insan çırpınırcasına mücadele etmeye devam ediyor.
Bununla ilgili ben size daha önce görüştüğümüz toplantılarda şöyle bir teklifte de sunmuştum. Aynı şartlarda bundan 2 ay önce yine Yalova'nın farklı bir arazisi üzerine hükümet konağı yapılmasıyla ilgili spor tesisi alanına hükümet konağı yapılmasıyla ilgili bir çalışma vardı. Onu da artık planları da hazırlayıp getirdiler. Ama ondan sonraki organize olmanın vermiş olduğu tepki, yani toplumun bilinçlendirilmesi ve faaliyetlerin hızlandırılmasıyla bu adımdan geri atmak zorunda kaldılar. Şimdi Yalova'nın geleceğini Ankara'da 3-5 kişinin kararlılığına bırakamayız. Biz bu konuda Yalova'nın kamuoyunu, sivil toplum örgütünü harekete geçirmemiz lazım. Bununla ilgili demin siz kendi hukuki olarak da söylediniz. Şimdi orada bir görevi kötüye kullanma ve ihmal var ve suç var. Çünkü niye? Devlet bir kanundur, hukuktur. Hukukun olmadığı yerde devletin varlığını sorgulamamız gerekiyor. Şu an orada yapılan o inşaat kaçaktır. Ve burada da bu şehrin yöneticisi olan başta belediye başkanı ve meclis üyeleri olmak üzere bu kanunsuzluğa göz ardı etmektedirler. Bu konuda da resmi taleplerimizi, başvurularımızı nasıl yapılacaksa bir an önce yapılması lazım.
Evet, onu ben demin atladım.
Şehirlikle alakalı olması gereken durum bu. Bunu yani eyleme dönüştürelim. Biz kanun, hukuk ve çerçevesinde şu an yapılan, orada yapılması yapılan bu yanlışa yani onların gaflet ve dalatini uyandırmamız lazım. Hem Yalova kamuoyunu hem de yukarıdaki yöneticilerin şeyliklere alakalı Bunu nereden size şey olarak söylüyorum? Aynı şeyi dediğim gibi şehir stadyumunun olduğu yere hükümet binası yapmak istediklerinde Yalova'daki bütün kamuoyu, yani bu işi oraya teklif eden arkadaşlar bile, siyasi şu anki iktidar partisinin mensupları bile orada o işin olmayacağını söylediklerini söylüyorlar.
Ha? Siyaseti değiştirdim. Ben Ulan ben niye çıkardım?
Ama birilerinin almış olduğu kararı da itiraz edemedikleri, ses çıkaramadıkları için bir yanlışa devam ediyorlardı. Biz Yalova'nın kamuoyunun yoklaması, yani hareketlenmesiyle bu yanlışı oradan bertaraf ettik.
Kim başlıyor? Kim başlıyor? Ben yeni parti mi yani?
Şimdi aynı şeyinde, aynı şekilde burada da yapılabileceğine inanıyorum.
Halkı yani.
Çünkü nice diyeceksiniz, burada o yerin tahsis edilmesiyle hiçbir akıl ve mantık çerçevesinde değil.
Rızası.
Bir akıl tutulması var. Birilerinin oradaki var olan arazideki iştah kabartmaları var. Geri kalan daha sonraki süreçlerde gerçekleştirilecek o boyutları ayrı dava. Ama önceliğimiz burada bir an önce bu şeyi kanun çerçevesinde itirazlarımızı ve bu şeyleri talepte bulunmamız bizim için daha sağlıklı olacaktır.
Çok.